Merhaba, Sefa Murat Ersoy, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. Gürsoy İnşaat'ta şantiye şefi olarak çalışmaktayım. Şu anda İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi ve Yabancı Diller Fakültesi'nin inşaatında bulunmaktayız. iki bin on dokuz yılında depreme dayanıklı olmamasından dolayı eski binaların yıkımıyla başladı bu süreç. Daha sonrasında Arkeoloji Müzeler Müdürlüğü denetiminde iki kademede yaklaşık on metre derinliğinde muayene kuyuları açıldı.
Burada yapmış olduğumuz kontrol kuyularında herhangi bir tarihi eser bulguya rastlanmamıştır. Projemize göre verilen kota göre elle kazı yapıldı. on metre civarında bir kota ulaşıldı. Arkeoloji Kontrol Müdürlüğü'nden yine geldi, kontrol ettiler ve bize onay verdiler. Ondan sonra tekrar kazı çalışmasına geçtik.
Şu anki aşamamız kaba inşaat sürecindeyiz. Yaklaşık üç ay sonra kaba inşaatımız biterek ince imalatlarımıza başlayacağız.
Proje kapsamında bir adet cep sineması, yirmi sekiz adet derslik, üç adet amfi ve aynı zamanda projemiz iki bodrum katı, bir zemin kat ve iki normal kattan oluşmakta. Öğretim üyeleri ve öğrencilerin bir arada sosyalleşebileceği çok sayıda sosyal alanlar mevcut. Fakültemiz sekiz bin beş yüz metrekare kullanım alanlı, LEED Gold sertifikasına sahip olacak bir akıllı bina olarak tasarlandı.
LEED sertifikasının karşılığı olarak sürdürülebilir bina. Sürdürülebilir binanın karşılığı da su ve elektrik, yani ihtiyacımız olan enerji faktörlerini minimalize etmek. Bu proje kapsamında doğaya en az zarar vererek yaptığımız için bu projeyi o yönden içimiz çok rahat. Çalışırken de mutlu oluyoruz. iki bin yirmi iki Eylül ayında eğitim ve öğretime yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
İstanbul Üniversitesi gibi köklü bir üniversitemize katkı sağlamış olduk. Hem de eğitim camiasına da aynı şekilde. O yüzden çok mutluyum.
Ben de bu zor bir projede bulunduğum için bundan çok mutluyum.